Merhaba. Belki bir öğrencisin, belki de öğrencilik yıllarını yeniden yad etmek isteyen biri. Yaşıtların arasında nasıl biriydin ya da birisin öğrenmek ister misin? Karşına çıkacak sorulara vereceğin cevaplara göre senin sınıf ortamında nasıl biri olduğunu öğreneceğiz. Lütfen süre dolana kadar soruya cevap ver ve aldığın puanları toplamayı unutma.
Eğer toplam puanın sıfır ila on arasındaysa sen sınıfın orta halli öğrencisisin demektir. Normal bir öğrencilik hayatın var ya da küçükken çok kendi halinde bir öğrenciydin. Eğer on bir ila on iki civarında bir puan aldıysan seni açıklamaya üşendik. Çünkü sen sınıfın tembelisin. on üç on dört puan aldıysan sınıfın en çalışkanısın demektir. Bravo! Bu azimle çalışmaya devam et. on beş on altı puan aldıysan sınıfın çete elemanı sensin. Haylazlığınla sınıfta önde geliyorsun. on yedi ila on sekiz puan aralığındaysan sınıfın en zeki öğrencisisin demektir. on dokuz yirmi puandaysan sınıfın en cool kızı ya da erkeğisin demektir. yirmi bir ila yirmi iki puan aralığındaysan sınıfın en sevilen öğrencisisin. yirmi üç yirmi dört puan aldıysan öğretmenler tarafından en çok sevilen öğrenci sensin. yirmi beş ya da yirmi altı puan aldıysan sınıfın en çok konuşanı sensin. yirmi yedi yirmi sekiz puan aralığındaysan sınıf başkanı sen olmalısın. Sonuçlarını yorumlarda paylaşmayı unutma. Bizi desteklemek için abone ol ve hoşça kal.